Uluslararası Lojistik Yönetimi mezunuyum. Mezuniyetten sonra bir araştırma içerisine girdik ve bu işletmeyi kurma kararı aldım. Ee, ailemin de ticaretten gelmesi bana çok destek ve faydası oldu. Yaklaşık bir buçuk sene öncesinde de yaklaşık bir on bir dönümlük arazi temin ettik. Suyumuzu çıkarttık sondaj ile. Ee, daha sonrasında kendi imkanlarımızla bu inşaatımıza başladık altı ay öncesinde. Yaklaşık üç yüz altmış beş metrekarelik bir alan içerisinde üç bin tane hayvana sahibiz. Gezen tavuk çiftliği ve bu bölgenin tek gezen tavuk çiftliği olarak faaliyet gösteriyoruz. Onun haricinde, e, biz entegre bir tesis olma yönündeyiz. Suyumuzu kendimiz çıkarttık. Elektriğimizi güneş panelleriyle kendimiz üretiyoruz. E, herhangi bir dışarıya bir bağımlılığımız da yok. Faaliyet alanımız olarak Bilecik ve Bozüyük il ve ilçelerinde faaliyet gösteriyoruz. Hedeflerimiz arasında ise bölgeye hitap ve daha sonrasında ülkeye hitap etmek istiyoruz. Ülkenin yumurta ihtiyacını karşılamak istiyoruz. Tabii ki daha sonrasındaki hedeflerimizde, ileriki hedeflerimize, e, ihracat var. E, hem ilimize, ilçemize hem de ülkemize ekonomik katkıda bulunmak istiyoruz. Genç bir arkadaşınız olarak elinde imkanı olan arkadaşlar ve gençlere şunu tavsiye edebilirim. İmkanınız varsa bu işlerde yapabilirsiniz, faaliyet gösterebilirsiniz ve emin olun kendi çabalarınızla illaki belli bir noktaya geleceksiniz. Bunun karşılığını alacağınıza eminim.